Şizofreni nedir? Bugünkü konumuz. Ben uzman klinik psikoterapist Zeynep Cifci. Bu kanalda gerek psikoloji, gerek insan davranışına dair birçok konuyu sizlerle paylaşıp farkındalığımızı geliştirip yaşam kalitemizi artırmaya bir nevi katkıda bulunmak istiyorum. Eğer buradaki videolar sizin kendi hayatınızda farkındalıklar oluşturuyor ise sevdiklerinizle lütfen paylaşın. Sosyal medya hesaplarınızdan duyurun. Beğeni ve yorumlarla da destek olun ki daha çok insana ulaşabilelim. Yeni çıkan videoları kaçırmak istemiyorsanız da abone ol butonuna basmayı ve uyarı zilini, bütün uyarıları açmayı da unutmayınız lütfen. Biliyorsunuz videoları ben genellikle sizden gelen sorulardan, terapi odasında karşılaştığım mevzulardan, YouTube'daki yorumlardan, sosyal medyadan gelen DM'ler üzerinden oluşturuyorum. Yine öyle bir üyemizin sorduğu soru üzerine de bu konuya değinmeye karar verdim. Şizofreni modern toplumda da ciddi manada marjinalize edilen çok ciddi bir rahatsızlıktır. İzlediyseniz bilirsiniz, The Beautiful Mind'da halüsinasyonlar geçiren bir kişiden bahseder.
Split, hence it's all bent.
He's got his sights set on Wheeler Lab, the new military think tank at MIT.
Well, they're only taking one this year.
Well, and Hanson's used to being picked first.
Oh yeah, he's wasted on math.
He should be running for president.
Emperor.
There have to be a mathematical explanation for how bad your tie is.
Bu arada The Beautiful Mind filmini izlemediyseniz, psikolojiye ilgiliyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Ama oradaki filmdeki gibi şizofreni sadece halüsinasyonlardan ibaret değildir. Şizofreniyi hastalık yapan unsur psikoz durumudur. Nedir psikoz? Kişinin gerçeklik algısının kaybolmasıdır. Gerçek olan ile gerçek olmayan arasındaki ayrımı yapamama durumu psikozdur. Bireylerde gerçeği algılama durumunun sağlamlığı ya da zayıflığı en göze çarpan patoloji ya da sağlıklı olma durumunu ayırt edebilmedir. Psikoza girince halüsinasyonlar görme durumu illa şizofreni değil, farklı sebeplerden de karşımıza çıkabilir. Psikoza girme sebepleri neler olabilir mesela? Eğer steroidli ilaçlar kullanıyorsanız ona verilen bir tepki olarak da halüsinasyonlar görebilirsiniz. Ancak şizofrenide halüsinasyonlara ilaveten başka göstergeler de olmak zorunda. DSM-5'e göre şizofreni için gerekli olan 5 göstergeden en az 2 tanesini aynı zamanda tecrübe ediyor olmak şizofreni tanısı koyabilmek için şart. Nedir bu semptomlar derseniz, birincisi delusions denilen paranoid sanrılardır. Yani kuruntular, kompleksler, işte dini kuruntular, felaket kuruntuları, üstünlük kuruntuları, Gibi. Delusionları olan insanlar yanlış olabileceklerini kesinlikle kabul etmeyen insanlardır. İkna etmek imkansızdır bu insanları. Delüzyonlar bir şeyde en iyisi olduğunu iddia etmek gibi bir şey değil. Mesela ben sporda çok iyiyim demek gibi bir şey değil. Çünkü o, mesela ben sporda çok iyiyim bakış açısı subjektif bir bakış açısıdır. Delüzyon daha kesindir mesela. İşte felaket senaryoları oluşturmak gibi. Ben şöyle şöyle gördüm, böyle böyle olacak. Eşimi kaçırdılar, benimle beraber yaşayan adam onun kopyası gibi mesela. Özellikle Covid döneminde bu tarz case'lerin çok ciddi artış gösterdiğini görüyoruz biz de. İşte mesela bütün evini, arabasına dinleme sistemi konulduğunu iddia eden bir beyefendi hem evini hem arabasını bu sebepten dolayı satmak istediğinde mesela gelmişti benim ofisime. İkinci gösterge, halüsinasyonlar. Bunlar 5 duyu organımızdan herhangi birisinin etkisi altında olduğunu göstergesidir. Halüsinasyonların en sık görüleni işitseldir. Olmayan sesler kişi tarafından işitilebilir mesela. Bir başka yaygın halüsinasyon da görseldir. Olmayan şeylerin görülmesi durumudur. Bilinmesi gereken önemli bir nokta da şudur ki bu halüsinasyonlar kişi ayıkken, zihni berrakken ve kendinde iken ortaya çıkar. Üçüncüsü, dağınık düşünceler, disorganized thoughts. Buna hatta formal düşünce rahatsızlığı da deniliyor. Yani formal thought disorder. Bu genellikle diğer insanların sizin konuşma şeklinizden fark ettiği bir durumdur. Mesela neyi kastediyorum? Siz karşınızdakine bir soru soruyorsunuz. Kişi sizin sorduğunuz sorunun cevabını vermek yerine olayı kendiyle alakalı kısmını anlatıp, soru var ama cevap subjektif ama cevaplamadan da uzak. Belki o cevap o kişinin zihninde mana oluşturuyor ancak sizin zihninizde sizin kafanız karışıyor ve kişinin ne söylemek istediğini anlamamakla beraber sorduğunuz soruya da cevap alamıyorsunuz. Bazen bu tarz insanlar için diğer insanlar kodlarla konuşuyorsun diyebiliyorlar. Bunun nedeni söylediğinin manalı gibi gelmesidir ama karşıdaki kişi birçok şey anlamaz. Ve o kişi konuşmaya devam ettikçe karşıdaki kişi de bir noktadan sonra size uyum sağlayıp baştan sahip olduğu düşünceden kopar ve ne sorduğunu bile hatırlamaz. Bir başka düşünce bozukluğu da düşünce dizilimlerini zihninde bir düzen halinde ifade edemeyip sıralamaya göre raydan çıkma durumudur. Bir konudan başka konuya, oradan başka bir konuya atlamasıdır konuşan kişinin. Konular belki birbiriyle bağlantılı görünüp o kişi için anlam taşıyabilir. Ancak sen konudan dağılmışsındır ve ne konuşulduğuna dair fikir sahibi olmaktan uzaklaşmışsındır. Bu durumun spesifik ismi de teğetsel düşünme bozukluğudur. Yani raydan çıkan düşüncenin tekrar raya girememesi.
Yalnız bazı insanlar vardır ki tabiaten konuşkan kişiler olup hikayelerinde bazen aşırı detaylara inebilirler. Buna da psikiyatride circumstantial konuşma, yani detaycı konuşma şekli deriz. Ki kişi konunun dışına çıkar, oralarda buralarda gezer, detaylı detaylı anlatır ancak sonrasında tekrardan konuya gelebilme kabiliyetine sahiptir. Bu üçüncü bahsettiğim circumstantial konuşma şekli herhangi bir düşünce bozukluğu olmayıp şizofreni teşhisinin konması için bir kriter oluşturmaz. Şizofreni teşhisinin konulabilmesi için dördüncü semptom düzensiz davranışlardır. Disorganized behaviors. Bu aşırı dağınık ya da pis bir araba ya da evden daha fazladır. Bu kişinin iç dünyasında majör seviyelerde dağınıklık yaşaması durumu olup kişinin günlük hayatında ona ciddi manada engel teşkil eden hale gelmesi durumudur. Bazen öyle disorganize olmuş kişiler gördüm ki okulda mesela sıraların altına affedersiniz mukusunu süren kişilerde ya da işte kakasını duvara süren kişilerde, ciddi bozukluklar yaşayan kişiler. Başka bir göstergesi de kişinin öfke krizine girip bir şeyleri yumruklaması, mesela duvarı yumruklaması, elindeki telefonu fırlatıp kırması gibi kontrolsüz öfke bozuklukları. Ya da çok ilginç gelebilir bazen ama bu kişi bir anda gülme krizine de girebilir ve değişik bir davranışa bürünür. Siz burada neden kahkaha atıyor anlamlandıramayabilirsiniz. Bu arada kahkaha atan kişi komik bir video izlediği için falan gülmüyordur. Belki hiçbir şey de düşünmüyordur. Hatta zihninin tamamen boşta olduğunu iddia edebilir. Ama kahkahalar içinde gülüyordur ve diğer insanlar bu kişiden rahatsız oluyordur. Dinamiği anladıysanız düzensiz davranış biçimleri. Şizofreninin en son göstergesi ve beşinci göstergesi negatif semptomlardır. Negatif semptomları anlamak ve fark etmek o kadar kolay değil. Önceki bahsettiğim delüzyonlar, halüsinasyonlar, dağınık düşünceler ve dağınık davranışlar pozitif semptomlardır. Negatif semptomu en iyi tanımlayabilecek cümle şudur. Çevrenizde olup biten olaylara karşı beklenilen sıradan, common sense dediğimiz şekilde karşılık verememe durumudur. Çoğu zaman bu kişinin kendisinde fark ettiği bir şey değildir. Dışarıdan bu kişiyle iletişim halinde olan bir insanın göreceği durum yüz ifadelerinin aşırı bir şekilde düz olması, azalması, herhangi bir vücut dili ya da vücut ifadesi ya da mimik olmayan ya da hiçbir şekilde göz kontağı kuramayan ya da herhangi bir hareket ya da konuşma başlatma kabiliyetinin olmaması durumudur bu negatif semptom.
Mesela çok az uyaranın olduğu bir odada oturuyorsunuz diyelim. Etrafta renkli hiçbir şey yok. Hiçbir uyarana cevap vermiyorsunuz. Tamamen tepkisiz kalıyorsunuz. Ruh sağlığı yerinde olan kişiler için uzun süre stimüle edilmeyen, yani uyarılmayan yerlerde kalmak zordur. Duramazlar yani, rahatsız olurlar. Her birimiz sensori, yani duyusal bilgilere, inputlara ihtiyaç hissederiz. Birinin sizinle konuşması, size dokunması, okuması, sizi dinlemesi. Ancak negatif semptomları olan insanlar için bu uyarılara ihtiyaç çok da az gibi görünür. Kopuktur. Hiçbir şey yapmadan oturabilirler. Etkilenmeden, uyarılmadan, tepki göstermeden durabilirler. Daha çok dissociated'dırlar. Diğer insanlardan kopuk, kaçıngan. 5 semptomun hepsini inceledik. Teşhis konulabilmesi için bu göstergelerin en az 2 tanesinin aynı zaman diliminde bir ay boyunca en azından kendini gösteriyor olması gerekmektedir şizofreni teşhis koyabilmek için. Bu durumların sizin bir de günlük hayatınızda ciddi problemlere yol açması durumu şarttır. Mesela akademik hayatınızda, sosyal hayatınızda, aile hayatınızda problematik durumlara dönüşmesi teşhis için önemlidir. Öteki türlü teşhis konulamaz. Şu şekilde düşünmenizi istemem. Mesela işte geçen hafta birisi benim adımı çağırır gibi oldu. Öyle bir ses duydum. Acaba bende şizofreni var mı? Hayır. Sadece buna dayanarak tanı yapamazsınız. Şizofreni kişiyi hayat dışı bırakır. Disfonksiyonel bir biçimde etkiler ve bu iki semptomu bulmaya çalışmak için de düşünme ihtiyacı bile hissetmezsiniz. Kendiniz zaten bunun rahatsızlığını fazlasıyla kendi üzerinizde görürsünüz. Hayatınızın ciddi manada pasifize olduğunu hissedersiniz. Bununla beraber şizofreni ile kol kola giden bazı dinamiklerden ikisi de içgörünün azalmasıdır, bilişsel problemlerin olmasıdır. Yani intuition dediğimiz sezgiler azalır ve zeka geriliği de görülür. Kişinin gerçek algısı kaybolduğunda bunun farkına varmaz. Algıladığı şeyin gerçek olduğuna inanır, gerçek olduğunu iddia eder. Delüzyon olan kişi semptomlar geçtikten sonra delüzyonu anlar. Bu semptomlar bir de birkaç saat içinde geçmez. En azından şizofreni için durum böyle değildir. Öteki taraftan da halüsinasyonlardan bahsederken bazı kişiler daimi olarak süregelen sesler duyduklarını ifade ederler. Bu sesleri, çınlamaları göz ardı edebilirler. Ta ki o seslerin yoğunluğu, oktavı artana ya da söyledikleri şeyleri dinlemeye başlayana kadar. Bazı kişiler bu sesin varlığından rahatsızlık duymazlar. Olumsuz şeyleri söylemedikleri sürece. Çünkü o sesler kişiyi yalnızlıktan korumaktadır. Hatta bazen TV açıkken uyumak isteyen, bir şeyler dinlerken uyumak isteyen danışanlarım olmuştur benim.
Ancak bazıları için duyulan sesler tahammül edilemez olup kafalarını duvarlara vurmak, o seslerden kurtulmak isteyebilmeleri de yine normaldir. Şizofreniyi psikozun görüldüğü diğer rahatsızlıklardan ayrıştıran bir başka unsur da bilişsel kayıplardır. Yani zeka kaybı. Bu bilişsel kayıplar hafıza problemleri olarak karşımıza çıkabilir. Yaşamı planlama, organizasyon problemleri olarak karşımıza çıkabilir. Hatalı, arızalı düşünce sürecine sahip olmak olabilir. İşte tam da burada bir kişinin bipolar bozukluğu yaşayıp psikoza girmesiyle şizofreni kaynaklı psikoza girmesinin en büyük ayrıştığı noktayı keşfedebiliyoruz. Bu iki kişiye işte bipolar ve şizofreni yan yana koyup ikisinde de psikoz halindeyken onları incelerseniz bipolar bozukluğu olan kişide gözle görülür mod iniş çıkışları gözlemlersiniz. Depresyon gibi, manik durum gibi. Bununla beraber şizofren kişide bu mod değişimlerini göremezsiniz. Bipolar bozukluğu olan kişide delüzyonlar, yani kuruntular, paranoid durumlar bulundukları mod ile doğru orantılıdır. Mesela kişi depresif modda ise o anki delüzyonu yaşamda kalmayı hak etmediklerine odaklı kuruntular olabilir. Ya da insanları bir şekilde hayal kırıklığına uğrattıkları inancı içinde olmaları olabilir. Bununla beraber şizofren olan kişi modla bağlı olmayan delüzyonlar yaşar. Genellikle tuhaf, absürt davranışlar sergilerler. Her zaman absürt olmak zorunda da değildir. Mesela absürt olmayan bir delüzyon şu olabilir. Hastanede bütün doktorlar beni zehirliyor düşüncesi olabilir. Ayrıca şizofrenik kişi ciddi akademik zorluklar yaşayabilir ya da bulunduğu işi tutamayabilir, İş yerinde problemler yaşayabilir. Öteki taraftan bipolar bozukluğu olan kişi psikoz anındayken çok daha iyi bir şekilde fonksiyonellik gösterebilir. Çok daha enerjik olabilir mesela manik modunda özellikle. Evet, depresyon kesinlikle düşünce problemleri oluşturabilir bipolar kişide. Hatta hafıza problemlerine de sebep olabilir. Ancak şizofrenide hafıza problemlerini depresyon ya da manik mod olmadan da yaşarsınız. Teşhis ile alakalı son olarak da bahsetmek istediğim başka şey, şizofreni episodik bir durum değildir. Ne gibi? Depresyon ve bipolar bozukluk gibi. Daha stabildir. Bipolar iniş çıkışlıdır. Davranış ve modunuzda olaylara bağlı olarak medcezirler yaşayabilirsiniz. Ancak episodik olarak semptomları hiç yaşamadığınız zamanların olmadığı durum yoktur. Daima o semptomları yaşarsınız. Şimdi anladığımız üzere şizofreni teşhisi koyabilmek için birçok nüansı göz önünde bulundurmamız gerekmektedir. O nedenle bu sizinle paylaştığım bilgiler değerli dostlar kesinlikle kendi kendinize tanı ve teşhis koymak için kullanmak adına değil, Ne peki? Size eğer teşhis konulduysa rahatsızlığınızı daha iyi anlayabilme kabiliyetine ulaşmak adına verdiğim bilgilerdir. Şizofreniye tam olarak neyin sebep olduğunu bilmemekteyiz. Kalıtsal olup nesilden nesile de aktarılabiliyor. Bir de doğum anında yaşanılan komplikasyonlar ya da yaş almış kişilerin ebeveyn olduğunda çocuklarında görülme riski artabiliyor. Ancak bahsettiğim sebepler böyle sonuç ilişkisi oluşturabilecek nitelikte güçlü bağlantılar oluşturmuyor. Tedavisinde antipsikotik ilaçlar kullanılıyor. Hedef tabii ki de semptomların tamamen ortadan kaybolması, ancak bu çoğu zaman oluşmuyor. Hele de bu hastalık düşünce dünyasına girdiyse. İlaç tedavisi pozitif semptomlar dediğimiz halüsinasyonları, delüzyonları kontrol altında tutmaya yardımcı oluyor. Bazı psikiyatristlerin aktardığı kadarıyla yeni çıkan ilaç kombinasyonları düşünce düzensizliklerini de dengelediğini iddia ediyorlar. Ancak tam olarak o durum öyle olmuyor. Düşünce dünyası biraz daha karmaşık. Buna ilaveten sosyal kabiliyetler eğitimi, göz temasını yeniden kazanmak, iletişim dinamiklerini güçlendirmek için çok işe yarayan psikoterapi yöntemidir. Bu videoyu paylaşın. Diğer insanların da bilgilenmesine yardımcı olun. Eğer siz de bu durumdan muzdarip olduğunuzu düşünüyorsanız bir psikiyatristten evaluation, yani değerlendirme talep etmelisiniz. Şizofreninin kısaca teşhis ve tedavi metotlarını anlattım bugün. Kendinize iyi bakın. Selamlar. Allah'a ısmarladık.